8. Sınıflar merhaba. Geçen yıl gördüğümüz anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarını bu dersimizde uzaktan eğitimin, telafi eğitimin ilk dersinde tekrarını yapacağız. Başlayalım isterseniz. Anlatım biçimlerini dörde ayırıyorduk değil mi arkadaşlar? Açıklama ya da açıklayıcı anlatım, tartışma, tartışmacı anlatım, betimleyici anlatım, tasvir etme ve dördüncüsü de öyküleyici anlatım, hikaye etme. Bu anlatım biçimlerinde, yani kullandığımız anlatım biçimlerinde bazı yollardan yararlanırız. Anlatımımızı daha etkili kılmak için bazı yollar vardır. Nedir bunlar? Birincisi tanımlama, ikincisi örnek gösterme, 3 karşılaştırma, 4 alıntı yapma, 5 benzetme, 6 sayısal verilerden yararlanma. Peki anlatım biçimleriyle başlayalım o zaman. Açıklama nedir? Bilgilendirme amacıyla yazılır. Daha çok fikir yazılarında ve bilimsel eserlerde kullanılır. Bilgi vermek, bir konuyu okuyucuya öğretmek, açıklamak için yazılır. Açıklamaya dayalı olsa da nesnel şekilde de öznel şekilde de açıklamaya yer verilebilir. Yani hem öznel hem nesnel açıklama yapılabilir bu anlatım biçiminde. Ve hangi türlerde daha çok kullanıyoruz açıklamayı? Makale, fıkra, deneme, söyleşi gibi düşünce yazılarında kullanıyoruz. İki tane paragrafımız var. Ben ilk paragrafı okuyacağım. İkincisini de daha sonra siz videoyu durdurup okuyacaksınız. Milattan önce 6. yüzyılda başlayıp yüzyılımızın başına dek etkisini yoğun biçimde sürdüren türler arasında tiyatro, felsefe ve tarih vardır. İlk çağ tiyatrosu tragedya ve komedya diye ikiye ayrılır. Tragedya, bağ bozumu tanrısı Dionysos adına düzenlenen törenlerden doğmuştur. Tragedyanın amacı seyircide korku ve acıma duygusu uyandırmaktır. Bu da gerilimlerle sağlanmaktadır. Oyunun sonunda ise her şey çözüme kavuşur. Evet, bu parçada tiyatro, tarih ve felsefenin ortaya çıkışı ve tragedyanın özelliklerinden bahsedilmiş ve bilgilendirmeye yönelik bir metin yazılmış. O zaman açıklayıcı anlatım kullanılmıştır.
Evet, ikinci anlatım biçimimiz tartışma. Bir yargıyı, bir fikri ya da bir öneriyi değiştirmek veya çürütmek amacıyla yazılır. Bu anlatım biçiminde önce üzerinde durulan konu ortaya konur, sonra da neden o konunun yanlış ya da geçersiz olduğu gerekçeleriyle ifade edilmeye çalışılır. Tartışmacı anlatım okurları belli bir konudaki kalıplaşmış fikirlerini değiştirmek, onları da yazarın kendi gibi düşünmesini sağlamak amacıyla yazılır. Tartışmacı anlatımda arkadaşlar, tartışmacı anlatımda örneklendirme, karşılaştırma, tanımlama ya da tanık gösterme gibi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanılabilir. Peki yine bir örneği okuyalım. Eskiden Türk hafif müziği, şimdilerde hip hop müzik denilen müzik bir yanıyla müzik, öbür yanıyla şiir olması gereken yapıtlar değil midir? Bu şarkılara söz yazanlar hak edilmemiş şöhretlere ulaşmanın yanı sıra Türkçeden milyonlar, milyarlar vururken biraz daha özen gösteremez mi? Üstelik bunu söylerken herkesçe alay konusu edilen basgazalar, bandıra bandıra yebenileri kastetmiyorum. Evet, bu parçada konuya tek taraflı yaklaşıldığı görülmektedir. Yani ileri sürülen düşünceye karşı çıkılabilir. Şimdilerde yaygın olan bir müziği eleştiriyor çünkü. O yüzden bu konuyla ilgili görüşlerini bildirdiği için bu da tartışmacı anlatımın bir örneğidir. Üçüncü anlatım biçimimiz betimleyici anlatım, tasvir etme, sözcüklerle resim yapma sanatı diyoruz biz bunu. Yani burada okurun gözünün önünde canlanır yazarın anlattığı şeyler. Doğa, kişi ya da yer betimlemeleri yapılabilir. Bir örnek okuyalım. Sarı yağmur incecik, ışığın üstüne yağan başka bir ışık gibi iniyordu. Yerler ince yağmuru buradan alıp hızla az öteye döküveriyordu. Kuşlar boyunlarını içe çekmişler, öylece bekliyorlardı. Yağmurun içinden mor bir kelebek seli geçiverdi. Burada bir doğa betimlemesi, tabiat betimlemesi yapılmıştır. O zaman yani gözümüzün önünde canlandırıyor, betimleyici anlatım kullanılmıştır. Ve 4. Öyküleyici anlatım. Bu anlatımlarda bir olay vardır, bir hareket vardır. Ne oldu, nasıl oldu gibi sorulara cevap veren bir olay anlatımıdır. Kişi, yer, zaman ve olay, hareket öğeleri vardır tabii ki. Ve öyküleme daha çok roman, masal, öykü, biyografi gibi yazı türlerinde kullanılır.
Ateş oyunları arasında daha büyükleri, hatta kazalara yol açanları vardı. Baruttan gemiler, kuleler yapılarak şenlik yerine taşınır, burada bunlara ateş verilir, büyük patlamalarla yanıp tutuşmaları zevkle izlenirdi. Ağzından ateş püsküren ejderhalar tekerlek üstünde halk arasında gezdirilir, görenler kaçar, seyredenler gülerdi. Bu metinde bir hareket vardı ve eğlence vardır. Eğlenceler anlatılıyor. Bayram zamanı ateş oyunları anlatılıyor. O zaman öyküleyici anlatım kullanılmıştır bu paragrafta diyoruz arkadaşlar. Peki anlatımın özelliklerine kısaca bakalım. Bir anlatımda neler olması gerekiyor ya da anlatımın hangi özellikleri vardır? Yalınlık özelliği vardır. Anlatımın süsten, gösterişten uzak olması, açıklık, söz ve yazının kolay anlaşılması, duruluk, söz ve yazı içinde gereksiz kelimeler kullanılmaması, doğallık, yapmacıklıktan uzak bir anlatım, akıcılık, söz ve yazıda dile dokunur pürüzlerin olmaması, bütünlük, bölümler arasında kopukluk olmaması, etkileyicilik, okuyucuda bir iz bırakma özelliğinin olması, özgünlük, anlatımın benzerlerinden ayrı olması, orijinal olması, sürükleyicilik, anlatımın okuru peşinde sürükleme etkisidir. İçtenlik, anlatımın içten ve samimi olmasıdır. Tutarlılık da anlatımda çelişkilerin olmamasıdır. Peki, düşünceyi geliştirme yollarıyla devam edelim şimdi. Tanımlama, bir kavramın ne olduğunu açıklama yönelik yazıdır. Nedir sorusuna cevap verebilen yazılardır. Tanımlama nesnel olarak yapılabileceği gibi öznel olarak da yapılabilir. Kitapta doğru, güzel, iyi dediğimiz en yüksek kültür değerlerinin dildeki anlatılışları tespit edilmiştir. Bunların sözler halinde kalarak uçup gitmeleri önlenmiş, sürerek devam etmeleri sağlama bağlanmıştır. Kuşaklar edindikleri bilgi ve görgüleri birbirlerine aktarırlar. Gelenek dediğimiz de işte budur zaten. Kültürün sürekliliğini bir yazboz tahtası olmamasını sağlayan şeydir. Evet, bu paragrafı okuduğumuzda gelenek nedir sorusuna cevap veren bir yazıdır. Altı çizili cümlelere de baktığımızda burada bir öznel tanımlama vardır arkadaşlar. İkinci düşünceyi geliştirme yolumuz örneklemedir. Soyut bir düşünceye somutluk ve görünürlük kazandırmadır. Somutlayarak anlatmadır. Kimi zaman çok şey anlatmak yerine verilecek bir örnek gerçekten çok daha açıklamalarda etkili olur. Örneğimize bakalım. Büyük yapıtlar anlattıkları olaylarla değil belirgin tipleriyle yaşamışlık kazanmışlardır. Dünya edebiyatına şöyle bir baktığımızda Hamlet'in olayını unutabiliriz. Ama Hamlet'i asla unutamayız. Yaprak Dökümü'nü unutabiliriz ama Necla veya Ferhunde'yi unutmayız asla.
Yazar burada olaylar unutulsa da parçadaki karakterleri unutamayız diyor. Yani karakterleri örnek gösteriyor ve örnekleme yapmış oluyor. Üçüncü düşünceyi geliştirme yolumuz karşılaştırma. Farklı ya da benzer konularda karşılaştırma yapmaktır. Benzerlikten, karşıtlıktan ya da ortaklaşalıktan hareket edilerek mukayese edilir. Örnek, fıkra yazarı güncel olaylardan yola çıkarak hemen her konuda yazı yazmak zorundadır. Öyle ki gazetelerin belirli köşelerinde her gün adların yazdığı fıkralar yayımlanır. Bunları yazanlar gazetenin kadrolu elemanlarıdır. Aynı durum makale için söz konusu değildir. Belirli alanlarda uzmanlaşmış kişiler yazar makaleyi. Evet, burada fıkra yazarları ile makale yazarlarını karşılaştırmış, değil mi? 4. Alıntı yapma ya da tanık gösterme. Anlatılmak istenen düşünce alanında tanınmış sözüne güvenilir kişilerin söylediği bir cümleyle tırnak içinde veya söyledikleri özetlenerek destekleniyor. Böylece tanık gösterme yapılmış oluyor. Örnek, sanat bir toplumu geliştiren, duygularını özgürce ifade ettiğini belli eden medeniyet ölçerdir aslında. Bu konuyu Mustafa Kemal de ne güzel özetlemiştir aslında. Sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur. Burada sanatın öneminden bahsederken Mustafa Kemal'in Atatürk'ün sözüyle tanık gösterilmiş ve alıntı yapılmıştır arkadaşlar. Evet, başka bir örnek. Sanat bir toplumu geliştiren, duygularını özgürce ifade ettiğini belli eden medeniyet ölçerdir aslında. Bu konuyla ilgili olarak da Mustafa Kemal sanattan uzak kalan milletlerin gelişemeyeceğini ve geleceklerini ve kültürün devamlılığını, özgür düşünceyi tehlikeye attığını ifade etmiştir. Evet, burada doğrudan bir anlatım yok. Atatürk'ün sözünü doğrudan almamış, dolaylı anlatım yapmış. Bu yüzden başka bir şekliyle kullanmış tanık göstermeyi. Her iki şekli de kabulümüzdür. Her iki şekli de tanık göstermedir arkadaşlar. Ve 5. Benzetme. Aralarında benzerlik bulunan iki varlık, iki olay ya da iki kavramdan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Söz sanatlarında, edebi sanatlarda bu sanatı görmüştük arkadaşlar. Benzetmeyi anlatmıştık zaten. Metnin hepsi olmasa bile paragrafta cümle olarak yararlanılabilir. Sonsuza doğru bir yolculuktu sanki. Bitmez, tükenmez gibi görünen rayların üzerine vuran ışık gözlerimi kamaştırıyordu. Yalnızlığın iyice sevimsizleştirdiği istasyona varamamıştık bir türlü. Yolculuğun sıkıcılığı ve şekli burada sonsuza gidişe benzetilmiştir, bir benzetme yapılmıştır.
Evet ve son maddemiz düşünceyi geliştirme yollarından sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi inandırıcı kılmak için sayısal verilerden, istatistiklerden yararlanmaktır. Okuyucu her zaman bilimsel araştırmalardan elde edilene güven duyar çünkü. Evet, burada rakamları görüyoruz tabii sayısal veriler olunca. Gezegenlerin en büyüğü Jüpiter'den bahsetmiş ve Jüpiter'in Güneş'ten ortalama uzaklığını sayısal veriyle anlattığı için arkadaşlar bu düşünceyi geliştirme yolunu kullanmıştır diyoruz. Evet, şimdi konumuzu güzelce dinledikten sonra tekrarımızı yapacağız ve bununla ilgili çalışmalarımızı da yaptıktan sonra pekiştirmiş olacağız arkadaşlar konuyu. Hepinize tüm derslerinizde iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.